Saygıdeğer halkımız, ülkemiz ne yazık ki orta çağcı gericiliğin altında inim inim inlemektedir. Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu orta çağcı gericiliğe karşı hem hukuki hem de siyasi mücadelemizi sürdürüyoruz. AKP'giller iktidarında bu orta çağcı gerici kişilikler o kadar palazlandı ki artık insanlarımızı öldürmeye ve katletmeye yönelik çağrılar yapmaktadırlar. İşte biz bu yapılan çağrılardan 3 orta çağcı gerici kişiliğe suç duyurusunda bulunduk. Bunlardan ilki Ebu Bekir Sifil isimli bir orta çağcı gerici kişilik. Bu kişi 2019 yılında yayınladığı bir videoda namaz kılmayanların öldürülebileceğini savunan bir kişiliktir. İkinci orta çağcı gerici kişilik ise yine bir zamanlar hilafet çağrısında da bulunan Halil Konakçı isimli orta çağcı gerici bir kişidir. Bu kişi de yine bir öncekine benzer şekilde namaz kılmayan kişilerin sopalanabileceğini, dövülebileceğini savunan bir orta çağcı gericidir. Üçüncü kişi ise Yeniden Refah Partisi eski ilçe başkanı Ömer Yıldız'dır. Ömer Yıldız hukuksuz bir şekilde tutuklanan şarkıcı Gülşen hakkında katli vaciptir diyecek kadar gözü dönmüş bir gericidir. Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu suç duyurumuzu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bu üç ortaçağcı meczup hakkında yaptık. Herkes bilsin ki biz ülkemizi gericilere, katli vacip diyen meczuplara bırakmayacağız. Laiklik ilkemize bir bayrak gibi sarılacağız ve onları hiçbir ortaçağcı gericiliğin ayaklar altına almasına izin vermeyeceğiz.